Walking down the hall, faster than a cannonball. Where were you while we were getting high? Sunday.
Selamlar arkadaşlar, canım takipçilerim veya takip etmeyip kanalıma yeni konuk olmuş olanlar, hepinize merhaba. Bugün burada toplanma nedenimiz siz sayın seyircilerimle başka bir top listemi sizlerle paylaşmak istiyor olmam. Bu kez top listemizin asıl konusu ise Oasis. Ama bir tık daha zamansız olsun ya, zaten olayı Top 10 Liam Gallagher listesi değil, Top 10 Oasis listesi yaptım. Çünkü Oasis öyle ya da böyle tarihe, çağa, müzik tarihine her şekilde damgasını vurmuş olan ikonik Brit İngiliz gruplardan bir tanesi. Benim çok sevdiğim British Underground kültürüyle de çok birebir ilişkili. Biliyorsunuz Trainspotting vesaire vesaire çok seviyorum. O kültür bir şekilde Oasis'le de ilişkilidir. O kültürden bahsetmişken tabii ki de Blur'dan da bahsetmeden olmaz. O dönem ki belki kendilerine en yakın sürekli karşılaştırıldıkları yegane rakiplerinden bir tanesi. Blur başka bir videonun konusu olsun. Bana göre en iyi Top 10 listesini, en iyi 10 şarkısı listesini sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi yani o tamamıyla kişisel bir liste. Sizin favorileriniz çok başka olabilir. Siz de favori Oasis şarkılarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Aynı zamanda ben favori Oasis şarkılarından oluşan bir Spotify listesinin linkini aşağıya da bırakacağım. O listeyi de takibe alabilir, dinleyebilirsiniz. Bu arada baştan belirtmek gerekir. Oasis hayranları muhtemelen ikiye ayrılıyorlar. Bir, Noel'ciler, iki, Liam'cılar. Ben her zaman için Liam'cı oldum. <laughs> Her zaman için daha cazgır olan tarafı tercih etmişimdir. Ama tabii cazgırlığın dışında her zaman kavgalarındaki en haklı kişi de o gibi gelmiştir bana. Yani Oasis'ten birisi olsam ben Liam olurdum kesinlikle. Üstelik Liam'ın sesi olmasaydı Oasis var olmazdı bence. Çünkü solist her şeydir. İyi şarkı sözü sizi bir yere kadar götürür. Olay iyi ses de değildir, iyi yorumdur. Kendinizi katabilmektir bana göre. Dolayısıyla Liam Gallagher'ın bu tarihe damgasını vurmuş olan Oasis'teki emeği kesinlikle yadsınamaz. Bu da onu her tartışmada haklı kılıyor diye çıkış yapıyorum. Şimdi neyse, çok fazla konuştum, hemen listeye geçiyorum. Listenin 10. sırasında Back It Up var. Back It Up belki de Oasis fanları arasında çok fazla popüler olan bir şarkı değil. Ama benim şahsi listemde yıllardır aslında tepelere oynayan bir şarkı. Kusursuz bir melodisi, güzel bir yorumu var. Aynı zamanda son Oasis albümünün bence yegane yıldızıydı kendisi. Dolayısıyla çok popüler olmasa da Oasis fanları arasında benim favorim ve bu listede 10. sırada kendisine yer buluyor. 9. sıradaki parça ise Master Plan. Noel Gallagher sık sık röportajlarında bunun gelmiş geçmiş en güzel Oasis parçalarından bir tanesi olduğunu söylüyor ve kendisi bence haksız da değil. 95 yılında Wonderwall'un B-side olarak çıkan bu parça orkestral bir duygusal yoğunluk olarak tanımlanabilir bir şarkı aslında. 8. sırada Rock'n'Roll Star var. İlk albümlerinden çıkan ilk single'ları ve bir ilk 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 parça için yeterince yüksek oktavlı, eğlenceli ve coşkulu. Bir de içerisinde bulunduğumuz mevsimin Yazın tüm ruhunu ortaya koyan bir parça bana göre. Çok sevdiklerimden bir tanesi. 7. sırada Some Might Say var. Wonderwall'dan çıkan bu single birazcık halüsinojenik etkilere de sahip olan gerçekten büyüleyici bir parça. Aynı zamanda grubun ilk bir numaralı single'ıydı. 6. sırada Slide Away var. Noel'in bir Le Power gitarda o dönem kız arkadaşı Louis Jones ile olan inişli çıkışlı ilişkilerini anlattığı bu parça kesinlikle Oasis tarihinin unutulmazlarından ve bence hepimiz bu konuda hemfikiriz. 5. sırada Champagne Supernova var. Bu epik şarkı sözleri aslında pek bir mana ifade etmese de psikodelik dokusu ve ismiyle bütünleşen o harika atmosferiyle birlikte yıllar boyu tüm Oasis fanlarının üzerinde hemfikir olduğu favoriler olmuştur. Dördüncü sırada Don't Look Back in Anger var. Bu Beatles'ımsı melodisi, korosuyla birlikte aynı zamanda Noel'in de kendi yazdığı şarkıyı ilk kez söylediğini duyuyorduk. Ve bu belki de ileride duyacağımız bu fikir ayrılıklarının ilk kıvılcım noktasıydı. Üçüncü sırada Live Forever var. Oasis'e dair sevdiğim şeylerden bir tanesi onların sonsuz coşkuları. Bunun bir kanıtı da bu şarkı çünkü Noel Gallagher diyor ki ben Nirvana'nın kendimden nefret ediyorum ve artık ölmek istiyorum temalı şarkılarından çok sıkıldım. Gençlerin artık bu tarz saçmalıkları duymaya ihtiyacı yok diyor. Ve bu sürekli değişen gitar harmonilerine sahip ve sonsuz bir coşkuya sahip olan bu parçayı yazıyor. Kesinlikle şahsi favorilerimden bir tanesi. İkinci sırada tabii ki 90'lar denildiğinde akla ilk gelen parçalardan biri olan Wonderwall var. Basit gitar akorlarına sahip olmasına rağmen giderek yükselen duygu yoğunluğu ve şarkının döneme damga vurması sebebiyle tüm Oasis hayranlarının kalbinde sonsuza dek yerini sağlamlaştırmış olan bir parça. Elimde burada kaldı var. <laughs> Benim için birinci sırada çok popüler bir tercih olmasa da yine Whatever var. Bu 6 dakikalık özgürlüğe ve gençliğe övgü parçası. Hayatınızın pek çok eğlenceli döneminde dilerim size de bir soundtrack olma görevini üstlenir. Benim favori Oasis parçalarım bunlardı. Dilerim videoyu beğenmişsinizdir. Sizin favori Oasis veya Liam Gallagher veya Noel Gallagher parçalarınız neler? Bunları aşağıdaki yorumlarda duymayı çok isterim. Bunun dışında videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Müzikle kalın bol bol. Size çok seviyorum.